Ya min çi dî û min çi nedî. Ey.
Gelî gundî cinano temî weyse min wele nexweşim ez dimirim. Hûnê kefenê min birin çî.
Aso.
Ee?
Aso.
Gidelim mi? Nerede mi o? Aa geliyor mu? O geliyor.
Mu dedi.
Söyle gel.
Miyo.
Mio nereye gidiyor?
Mu.
Mo geliyor. Mio nerede Mio?
Miyo.
Mio çık çık çık, oraya girecek onlar.
Daddy daddy.
Kadınlar ekmek yapıyor.
Ama hemen ekmek yediyor taşı
Oo.
Çok güzeldir o.
Hmm.
Senin anan beğenmedi.
İnan ki çok lezzetli olmuş. Felekçim.
Eyvallah kurban. Evet ana xoşimini kar yanane خاطر و خلیت هنانه من نفح داده قربان.
Ya خدای بخواد بکنه صحتون باشه.
Ne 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 zerre zerre. Ulan خازی مایتنان بزنم یا خلیت ها.
Teşekkürler canım. Allah tuşbacımız sıhhati falan.
نه والله. Ne ne. Ne والله.
Hmm.
Ne.
Tut bakalım şunu ne kadar büyük. Gel buraya. Ha. Ya bu ekmek çok lezzetli Felek Hanım.
Benim elimdeydi ondandır.
Sen mi yaptın?
Hamur benden.
Hiç inanmıyorum.
Bir dakika, neden?
Kötü çoyuş xaranam here.
شارنان ببیده وقتی هری حاج.
Şiire çelegi. Bine göre havir keteda.
نه.
Tamam. La panela tepki vemre.
لا خلیت اشترا لیبه.
Şiko sar bir bebeğim.
Ki sor bibe oca le.
Hmm. Peynir yok mu ya?
Peynir dolu ama kelle paça var menüde.
Katara kuhaki panine mل خاریدان
Seviyor musun?
Hmm. Siirt Koçlu köyünden herkese selamlar. Bugün
Peynir ekmek hazırlayayım amca.
peynir yeriz o ekmekle. Evet arkadaşlar, bugün Siirt'teyiz. Siirt Koçlu köyündeyiz. Efsane bir hava var. Biz normalde hep yazın geliyoruz aslında. Bu havalardan gelmesi daha iyi tabii ama zaman bulamıyoruz. Annem de ekmek yoğurmuş. Bir güzel ekmek yapmış. Köyün içini gezeceğiz şimdi. Burada anamın tavukları var. Güneydoğu tamamı daşlık, kayalık gibi. Her tarafta bir dağ var. Bizim köyde biraz çukurda kalıyor gibi. Mevsim güzel olduğu için bu arada bu kadar bitki örtüsü güzel. Eğer 1,5 ay sonra gelirseniz taştan başka hiçbir şey yok. Otların hepsi sıcaktan yanıyor. Belitoş bak bakayım buraya. <laughs> Bir el salla bakayım. El salla.
Benimki.
Yine sohbet.
Mükemmel bir tadı var. Beritan, sen bu ekmeği mi seviyorsun, bakkal ekmeğini mi? Bunu mu seviyorsun? Aferin sana kız. Senin okulun yok mu bugün? Bugün neden yok okul? Neden? Çünkü bugün 23 Nisan. Çocuk bayramı ya bugün. Ondan dolayı. Sen çok tatlısın Beritan. <laughs> Evet. Tarlaya geldik. Bugün iş var. Yukarı doğru su taşıyorum. İnanılmaz dik bir yamaç burası. Yani batıda böyle bir yer asla yok. Çünkü kimse böyle bir yerin riskine girmez. Muhtemelen çapalamaya. Traktör bu yamacı çıkıyor. Orada kardeşim orada traktörde. Burada pat pat denen araçla ağaçların dipleri çapalanıyor. Nefes alabilsinler diye. Bu mevsimde yani tam bu havalarda çapalanması lazım ki nefes alabilsin, ağaç büyüsün. Abim su istedi. Abime su götürüyorum şimdi. Aa, abi çok zor iş. Güneydoğu'da bu mevsimlerde yani ilkbahar ve yaz kısmında, ilkbaharda genelde çok fazla çalışıyorlar. Yaza doğru da yani Eylül'e doğru da hasat zamanı oluyor. Sonbahar ve kışın yatış zamanları. Ama şimdi artık çoğunun hayvancılıkla da uğraştığı için kışın ve sonbahar yani tüm mevsimler <laughs> olmak üzere ineklerle uğraşıyorlar. İnanılmaz efor sarf ettim. Çok yoruldum. Herhangi bir yol yok zaten. Yağmur yağdığı için toprak çukurlaşmış, basınca çöküyor. Yumuşak bir toprak. Zaten traktör sürekli batıyor. Kürekle çıkıyorum ben de. Şöyle kürek olmazsa çıkamayacağım buraya. Yani inanılmaz bir manzarası var buranın. Şöyle göstereyim. Woo! Karşı dağlar Cudi Dağı şurası. Karlı ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şu kısımda. Cudi Dağı orası. Gözünüzden alabildiği her yer burası dağlık. Şöyle. Buralarda zamanında Ermeniler oturuyormuş. Bizim köyümüz de zaten Ermeni köyü aslında.
Çok fazla kayalarda ev de var aslında. Onun da videolarını çekeceğim. Önce suyu götürmem lazım. Ya. Burada çiftçiler aklınızın alamayacağı kayalıklarda tarım yapıyorlar. Bu karşılar hepsi tarım bu arada. Böyle dimdik kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama karşı taraf gördüğünüz her yer fıstık ağacı ekiyorlar. Evet, abim orada. Su bekliyor garibim. Başkan suya bana bir 1000 lira versen yeridir.
Sektir git her gün öyle gidip geliyorum.
Ama abicim videodayız, küfür yok, bipleyeceğiz şimdi.
Allah Allah. Her gün gidip geliyordum ben orada.
Heh.
Ne van xatada. Hakivan ha.
Herkes biplemiş, sen de biplemiş olur.
Aynen. Evet, şurada bir mağara evimiz var. Burada Ermeniler zamanında Müslümanlardan kaçıp bu dağlara sığınmış. Doğru muyum başkan? Ah.
Bak heşine ha çaka beceksin bu.
Ya burası düzmüş baba. Bütün hepsini balkon sistemi yapsaydınız ya aşağı kadar.
Sen öyleydi, baban yıktı.
Niye, fazla ağaç için mi?
Yok ya dedi traktör gitmiyor, sonra pişman oldu, tekrar geri yaptı.
Ya.
Ya açar razal satıyor ya. Ya teras razaldan yoksa hoş mu?
Hepsine teras vuracaktınız.
Ne gehereydi? Ha ne var gehereydi? Hacıcığım şu suyu versen de 1000 liralık suyu ölmez.
Ama yok teras.
1000 liralık suyu vereyim sana.
Teras boş Kamil abi.
Ah.
Teras yaparsan taş olması lazım abi. Taş olması lazım.
O gitmezdi.
Başkan sen dikkat et, kendini sakatlama bak.
Kebiri dünyayı
Ufak tefek sakatlıklar şey oluyor.
İçindedir.
Usta oluyor.
Zirvedeyiz arkadaşlar. Bizim çiftçimiz, genç çiftçi Vedat Özkan. Siirt'in en iyi çiftçisi diyorlar. Babam öyle düşünmüyor ama. <laughs> Ha, Mahmut enişte tekrar girir.
Enişte tek rakibim.
Mahmut enişte bilgilidir. Senin onun yaşına gelince anca Vedat.
Evet.
Koltuğu devralman lazım. Gerçi dün 23 Nisan'da gitseydin bir günlüğüne verirdim Mahmut enişte sana koltuğu.
Mantıklı.
<laughs> O şansını da kaybettin. Vedat hiç can güvenliğin yok yeğenim, sen buraya kadar çıktın.
Benim can güvenliğim hiçbir arazide değil.
E şu şeyi kaldırsana.
Ha? Onu kaldırsan bir ağaçlara değiyor.
Traktörün demiri üstte ağaç yok, onu kaldırsaydın.
Burası güzel zaten aşağı.
Vedat sırtını daha vermiş. Boş ver.
Ha, Allah'a da vermemiş yani. Allah Allah'a verseydi olurdu bu iş. <laughs>
Asayım işte arıyoruz da bulamadım.
Başkan burada rıbes yok mu ya? Arkadaşlar rıbes denen bir meyve denir, bitki denir, ne denir bilmiyorum. Ekşi. Genelde dağ, kayalıklarda oluyor. Çok yüksek kesimde. Yani şu Cudi Dağı'nda vardır muhtemelen.
Oralarda var.
Değil mi?
Ha.
Ulan fena gibi gitti. Abi ayakta ha.
İnanılmaz ya.
Evet, inanılmaz yorucu hacı bey.
Hülya buraları gördüğünde inanamamıştı önce. Bu kadar dağ nasıl var? <laughs>
Ulan şey de o.
Babaya niye verdin sen?
Kulenin bir tur atsın. Kulenin kocası var ya.
Bırak bir tane kırsın baba da. Vedat'a artık bulaşmasın. <laughs> Vedat git baba gibi yap. Başında dur, yönlendir.
O bilmiyor, ben sistemini değiştirmişim biraz. O yüzden verdim ona. Kamera mı o?
Kamera Vedat. Bu da mı fıstık ağacı? Oo, bu yalnız tarihi eser bir fıstık ağacı he.
O işte şeydi, bıttımdı. Biz aşı vurmuştuk görüyor musun?
Bu aşı tutmuş.
Evet.
Büyük tutmuş hem de he. Bunlar çam fıstığı arkadaşlar.
Ama öbürü kurumuşları da kesmen lazım.
Onu kesersen bu ağaç kuruyor işte.
Bunlar çam fıstığıdır.
Böyle. Bak şundan bir can bırakmazsan var ya. Bu direkt kuruyor.
Tamam, o öbür tarafını keseceğim.
Ama yok ya, artık kesebilirsin bence. Almış zaten, kurutmuş bunu.
Ondan bir tane nefesi olması lazım. Yoksa bizim vurduğumuz aşıyı yalan ediyor.
İyi de adamlar öyle kesiyor, oradan bile patlıyor tek.
Gerçi hepsi kurumuş.
Evet, ortasından.
Artık merkez yapıyorlar ha.
Zaten o alttan atmış bir tane.
Bir drone uçuralım biz.
Dibinden kesip bir sene bırakıyorlar. Ertesi sene var.
O geniş açı aslında. Okeymiş. İlaçlama yapıyoruz. Buğday ilaçlaması. Bu dönümün tamamını umarım zehirlenmeyiz kardeş. Zor. Nasıl zor abi? Maskemiz bile yok ya. İş güvenliği sıfır.
Ne için bu? Haşereler için mi?
Bu da kara zenk.
Kara zenk ne?
Bitkinin rengini değiştirip kurutuyor.
Ha.
Pas tutuyor, pas.
Pas mı tutuyor?
Pas, bildiğin pas hastalığı.
Bu işe yarıyor mu?
Bir de ot ilacı var. Şu gördüğün sarı papatyaları öldürecek. Aynı o hareketi yapıyorum. Aynısını yapıyorum abi.
Kameradır.
Kalabria kamp fıstaka
Ha.
Ha برای kuru kade goşt bin بخون.
Ulan mazlar var, bir bereket daha
Kata çi xalati dema dem xal kan.
Felekçim kolay gelsin.
Sağ olasın. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler, teşekkürler efendim. Her geldiğimde börek yapıyorsun bize.
Karı nasıl?
İyi iyi. <laughs> Hepsi çok iyi. Allah razı olsun.
Hala karı nasıl?
Şu drone'u getirsene bugün kelleden aslında.
Ekmek pişiriyor oğlum.
Evet, ekmek pişiriyorsun. Ben ne zaman gelsem anam burada ekmek pişirir, börek yapar bize. Yer içeriz, eğleniriz.
Hatta
Oo, keçiler buraya gelmiş. Beyza, onun adı ne? Onun adı ne? Söyle gel. Adı ne onun? Adını söyle. Haso mu onun adı?
Haso.
Söyle Haso gel.
Söyle Haso gel. Ha. Sen inekleri seviyor musun? Bunun adı ne? Beyza, Cengo bunun adı.
Adı ne?
Cengo.
Cengiz.
Hasan hangisi? Haso. Hani Haso? O Haso mu? Sen seviyor musun onu? Ben Haso'yu sevmeye gidiyorum. Meme mi istiyor? Ha senin. Dur ben Haso'yu seveyim. Ha benim diyor. Haso. Haso. Gel. Gel. Bak. Haso. Haso. Ney bu? Oy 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 oy. Geleyim mi? Bekle geliyorum. <laughs> Hadi kameraya böyle yap. <laughs> Haso. Haso bebiş mi? Bebiş mi o? Bak. Bebiş Haso. İç bakalım Cengo. <laughs> Sen de içeceksin Beyza.
Şu, mu, aşu.
Beyza gel. Beyza gel, inekler burada. İnekler burada bak, otlanıyorlar, gel. Gel hacı amcaya gel. Küçük odunu kim verdi sana? Buraya gel, buraya gel. Evet. Beyza. Beyza. Kız sen üstünü de kirletmişsin. Gel gel, düşeceksin gel. Mo mu? Nerede Mo? Fazla inek, keçi var. Şuradakiler sağıyor. İşte Güneydoğu arkadaşlar. Tamamı dağ. Nereye giderseniz gidin tamamı öyle bu arada. Oraya gel. Gel buraya. Gel buraya Beyza. Çoban Beyza gel bak. Gel gel, Mia burada gel.
Beyza. Ha. <laughs> Kameraya bak. Ne oldu? Kızdın mı sen? Peki sana bir soru. Nerede kedi? Nerede Mia? Ço ne demek? Gitti. Mia gitti mi? Ne yapıyorsun? Senin köpeğin var mı? Gel. Gel Beyzoş'um. Ne oldu, korktun mu? <laughs> Niye korkuyorsun? Ama ben senin yanındayım ya. Tam ben yanındayım, korkma. Gidelim mi? Nerede Mo? Aa, geliyor Mo, geliyor.
Mo dedi.
Söyle gel. Söyle Mo. Tamam dur dur, düşersin aşağıya bak. Bak buradan düşersin. Düşersin, düşersin, bak düştün. Bak düştün, gördün mü? Düşersin, gitme oraya. Gel yanıma gel. Gel yanıma, yukarıdan gidelim gel. Beyza. Söyle ha. Beyza. Onlar da gelsin. Hayır, onlar da gelsin, tamam mı?
Mo daddy.
Tamam, Mo geldi. Nasılsın Beyza? Haşo nerede?
Haşo ne?
Haşo inek mi?
Mo.
Mo. Peki Miyav nerede?
Miyav.
Mio gitmiş. Bir kedisi vardı arkadaşlar. Kedisi gitmiş. Artık nereye gitmişse o da ço diyor. Ço gitti yani demek, değil mi? Mio nerede?
Mio.
Mio nereye ço?
Mo.
Mo geliyor. Mio nerede Mio?
Mio ço.
Mio ço.
Daddy, daddy.
Çık çık çık, oraya girecek onlar. Gidelim alalım. Çık yukarı, onları tut. Dur kalkalım birlikte. Geç oraya geç. Ben de geliyorum. Ha, bekle geliyorum. Hadi Beyza tut onu. Oley. Beyza ile Hacı amca uçuyor mu? Bu kimin?
Mama.
Bu senin olsun.
Ati.
Senin olsun bu. Ah. Hoppala. Hadi gel yürüyelim. Nereye? Oo, ama bu, ben bunu mu alacağım? Bu benim olsun. Ama o büyük. Bu çok küçük, baksana. Bu senin boyuna göre. Ne yapalım? Hadi yürü o zaman.
Bize.
Tam Beyza o. İkisini sen alırsan ben ne yapacağım? Bir tane bana. Ha, bunu bana vereceksin. Aferin sana ya. Hadi gidelim. Hey. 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 Hey.
Hani yap bakayım. Hadi. Hadi yap. Beyza.
Beyza.
Beyza. Hani inekler? Oo. Beyza ile inekçilik 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Çok keyifli bir arkadaş. Oraya kadar gitme. Ha, bu senin hududun olsun. Söyle onlara. Yap bakayım. Brr yap bakayım. Şöyle brr. <laughs> Bakalım mı böyle? Uuu. Kankim. Vurma bana. Sakın vurma ha. Yok yok. Hacı hani hacı? Geldi geldi evet. Çoban Beyza'nın günlüğü diye paylaşayım mı seni? Çoban bebişim benim ya. Bak bakayım kameraya. Beyza. <laughs> Hadi yürü o zaman bakalım. Şifre bu ha.
Beyza.
Bak böyle. Beyza. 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 Hadi cevap ver bana. Beyza. Sen cevap vermiyorsun. Yürü. Hadi yürü, ineklere gidiyoruz. Yürü. Çobanım yere düştü. Kız umarım sen altına işememişsindir. Vallahi bak elim hep çiş oldu ha. Şşt, işedin mi sen? Hayır. Çiş yok değil mi? Sen yere düştün. Yere düştü yere. Kutsal çobanlık görevini benle kankim Beyza üstlendik. Değil mi Beyza? Beyza!
Beyza!
Beyza! Beyza gelmiş diyor. Bakın Beyza gelmiş. Bakın. Çoban Beyza mı? Ha. Bu arada Güneydoğu'nun en güzel havalarının olduğu zamanlar bu zamanlar. Yani yazın geldiğinizde bu topraklar kupkuru. Yani bir tane ot göremezsiniz. En güzel havaları bu. Eğer gezmeye gelirseniz kesinlikle sonbahar sonu, yani ilkbahar başı gibi gelirseniz inanılmaz keyif alırsınız. Onun dışında yazın inanılmaz kurak ve 45 ila 55 derece arası oynuyor sürekli, öyle söyleyeyim yani. Şöyle 45'in yukarı kesim var, aşağısı hiç yok. 55, 56, 57'yi bile gördüğü oldu daha önce. İnanılmaz kurak geçiyor. Neyse ki yağmur da iyi yağdı bu sene. Değil mi Beyza? Beyza!
Ha, çobanlığı öğrenmiş. Beyza'ya yüksek sesle bağırdım, o da ha diye bağırıyor. Neden bu arkadaşlar? Şimdi bu dağda bir çobanı görüyoruz. Öbür dağda da bir çoban var. Birbirlerine seslenince ha ho hey diye bağırıyorlar. Geri çık biraz. Geri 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 geri. Heh, aferin. Diye bağırıyorlar. Beyza da onlardan öğrenmiş. Beyza! Ha. Kameraya bak bakalım Beyza. Beyza! Söyle ha. Sen güzellik misin? Bu ne güzellik? He? Hani hacı? Söyle hacı. Söylesene hacı. Ne yapıyorsun sen? Söyle hacı. Hacı. Hani hacı? Ne yapıyorsun? <laughs> Hacı de hacı. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Kendini niye öyle yapıyorsun? Hani hacı? Hani hacı?
No, baba da.
Nereye gidiyorsun?
Baba.
Çoban Beyza'yla Çoban Hacı'nın günlüğü. Keçiler kimin arazisine girerse çok büyük kavgalar çıktı. Bu yüzden şimdi herkesin teli kapalı, keçilere yol kalmadı. Burada örnek veriyorum 300 tane hayvanı olan insanlar buradan örnek veriyorum Tatvan'a mı gidecek? Yürüyerek gidiyorlar arkadaşlar. Yani dağları aşıp gidiyorlar. Şimdi önceden çok tarla olmadığı için herkes hayvancılıkla uğraştığı için geçebiliyorlardı. Ama şimdi şöyle bir problem var. Herkes çiftçiliğe döndü, hayvancılığı bıraktılar. Bu sefer telle örüldüğü için insanların güzergahları değişti veyahut hayvanları işte kapıları açık bıraktıkları için hayvanlar bahçelerine girdiği için çok büyük olaylar yaşadılar. Son kalan 3-5 hane var. Bugün biriyle konuştum. O da şey yani bu son yani diyor, son demler büyük başa geçeceklerini söylüyorlar. Yani yerinde artık hayvanları dışarı çıkarıp gezdirmeyecekler. Yani öyle göç olayları da azalacak bence bu gidişle. Durumlar böyle. Hava çok güzel. Gün batımı var. Müthiş bir kamera kalitesi oluştu şu an. İbrahim Tatlıses'in dediği gibi oğlum güneş gidiyor güneş.
Rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor güneş. Çakal oradayım lan.
Beyza Hanım'ın ağlamalarından dolayı eve erken gelmiş olduk arkadaşlar. İnekleri babama bıraktık. Beyza hemen eve gidiyorsun. Ne oldu? Beni dışarı çıkar diyorsun ineğe. Bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eve gidiyorsun. He? Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen? Eve mi? Sen demedin mi beni ineğe götür? Hadi aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Buradan buradan açacaksın. Bak buradan bak. Açsana buradan kapıyı.
Ben gidiyorum arılara. Vız vız. Vız vıza gidiyorum ben. Yok, gideceğim. Sen eve git, tamam mı? Git uyu, dinlen, akşam yine çalışırız. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Geleyim mi? Sen beni özledin. Beni seviyorsun. Aferin sana. Bakayım ayağına, ne oldu ayağına? Ne olmuş ayağına bakalım. Oh, burada mı? Tamam, temizledim. Öbürkünde var mı? Bakalım. Tamam mı?
Tu zanî saygıya me heye ji mamoste Kenan re. Dengê Kenan zehf xweş e. Serbest e
Sesi çok güzel diyor. Buyursun söylesin diyor.
Kerem ke mamê Kenan.
Mamê Kenan.
Akle akle daye lele daye Ah lele daye lele daye derdo kule ve dünya Ah le daye benim daye ah le ولا چاوه خود یرینه تنابینه چاوه خود یرینه تنابینه آخلو برین کوره نرمانی نه آخلی.
Ay.